Daha iyi bir karar verebilmek adına e, kararımızın bir sonraki güncel meclisimizde ertelenmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle ka- karar verilmiştir. Bir sonraki güncel meclisimizde konuyu oylayacağız. Meclisi kapatıyorum.
İzin dilekçeleri
İzin dilekçelerimizi okuyalım arkadaşlar. üç Ocak değil mi arkadaşlarımız?
üç Ocak, üç Ocak.
üç Ocak Çarşamba saat on beş.
İzmit Belediyesi Meclis Başkanlığı'na mazeretleri nedeniyle bugünkü toplantıya katılamayan Belediye Meclis Üyeleri Canan Soylu, Güzin Taştekin'in izni sayılmasını arz ederiz. Belediye Meclis Üyeleri Fikret Hocaoğlu, İbrahim Kılıç.
Yılbaşı sonrası geliyor ya.
İzmit Belediyesi Meclis Başkanlığı'na mazeretleri nedeniyle bugünkü toplantıya katılamayan Belediye Meclis Üyesi Halil İnceel'in izni sayılmasını arz ederiz. Belediye Meclis Üyeleri Devrim Bal, Nejat Çakır. Mazereti nedeniyle bugünkü toplantıya katılamayan Belediye Meclis Üyesi Ayhan Arpacı'nın izinli sayılmasını arz ederiz. Belediye Meclis Üyeleri İlker Kazan, Engin Duymaz.
Arkadaşlar izin dilekçelerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Oturumu kapatıyorum.